Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, kıdem tazminatı tavanı ile ilgili çok fazla soru geldi ve bununla ilgili sizlerle e, konuşmak, sorularınızı cevaplamak, bundan ilave sizleri bilgilendirmek için de bir video hazırlamak istedim. Dilerseniz konumuza geçelim, sizlerle konuşalım bunu. Dikkatli bir şekilde beni dinlemenizi rica ediyorum. Bir de arkadaşlar sizlerden ricam beş saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir. Şimdi kıdem tazminatı işçilerin ortalama ücretini de düşüren bir şey. Çünkü kıdem aslında işçilerin birikmiş alacakları. Kıdem tazminatı tavanı asgari ücrete oranı düştükçe işçinin eline geçen para da azalmış oluyor. En yüksek devlet memurunun maaşına endeksli hesaplandığı ve memur maaşlarındaki artış asgari ücret artışından daha sınırlı kaldığı için kıdem tazminat tavanı asgari ücrete oranı düşüyor. Şimdi örnekler vereceğim sizlere. İşte konuşacağız. Orada daha iyi anlayacaksınız. Dolayısıyla kıdem tazminatının alım gücünü de düşürüyor. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın. iki bin altı yılında kıdem tazminatı tavanı bin yedi yüz yetmiş nokta altmış üç T L idi. Şu ansa brüt asgari, yani o zamansa brüt asgari ücret beş yüz otuz iki T L idi iki bin altı yılında. Tavan tazminatı asgari ücreti oranı ise üç nokta üç katı. Yani biz buna mesela üç buçuk diyelim de bakın üç nokta üç katı. Çok iyi değil mi? Şu anda şimdi bakacağız. iki bin yirmi dört yılında ise kıdem tazminatı tavanı kırk bir nokta sekiz yüz yirmi sekiz nokta kırk iki T L olmuştur. Brüt asgari ücret yirmi sıfır iki elli kuruş. Tavan tazminatının asgari ücreti oranı ise iki katı. Bakın bir buçuk kat nerede? Değil mi? Yani arkadaşlar kıdem tazminat tavanı eriyor maalesef ki, tazminatlar eriyor. Alacaklarımız eriyor. Önceden bir işçi ev alabiliyordu. Yani mesela iki bin altı yılında emekli olan bir işçi arkadaşım yirmi beş senelik. Emekli olan bir işçi arkadaşım ev alabiliyordu. Hatta üstüne bir, e, küçük bir araba da alınabiliyordu. Şu ansa yirmi beş sene çalış, çabala ve sana geri dönecek olan alacağın kıdem tazminatı bir milyon. Yani bunları hesaplamalarını zaten ayrı bir şekilde paylaşmıştım sizlere. bir milyon. Buna, e, zor yani ev almak zor. Araba bile almak çok zor.
Şu an bunda da yani hiçbir şey alınmıyor, alınamıyor. Tavanın düşmesinin, ücretlerin genel olarak düşmesinin yanı sıra işçinin emekli olduğunda eline geçecek birikmiş parasında düşmesi anlamına geliyor. Birikmiş paramız azalıyor. Maalesef ki durum budur. Kıdem tazminatı eriyor. Ee, maaşlar hepsi düşecek, asgari ücretle yani eşitlenecek gibi bir şey. Farklı sorunuz varsa arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum.